Sizlere bugün YÖKDİL sınavına niçin girilmesi gerektiğinden, yani sınavın nerelerde kullanılması gerektiğinden ve yeni başlayan adayların YÖKDİL sınavına nasıl bir çalışmayla hazırlanması gerektiğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle size söylemek istediğim şu arkadaşlar. YÖKDİL aynı YDS gibi eskiden de olan bir sınavdı. Yani nasıl ki YDS'yi biz KPDS olarak biliyoruz, YÖKDİL de YDS, yani Üniversite Dil Sınavı'nın yeni biçimi. YÖKDİL'in kullanım alanları daha çok yüksek lisans düşünen adayların, kurum içi yükselme bazı durumlarda düşünen adayların, doktora, yüksek lisans yapmak isteyen, akademik kadrolara başvurmayı düşünen araştırma görevlisi gibi, öğretim üyesi gibi ya da Erasmus gibi öğrenci değişim programlarında dil puanı olarak kullanmak isteyen adayların girmek zorunda olduğu bir sınav. Bunun eşdeğerliği olarak YDS'de kabul edilebiliyor bazı kurumlarda ve genellikle. O yüzden aslında YDS'ye girmek, eğer İngilizce sınavlarında başarılı olduğunuzu düşünüyorsanız YÖKDİL'e girmekten daha mantıklıdır. Ancak eğer sadece bir yüksek lisans hedefiniz ya da nasıl söyleyeyim, akademik bir hedef doğrultusunda bir dil puanı elde etmeniz gerekiyorsa YÖKDİL sizin için fazlasıyla ulusal çapta tabii yeterli olacaktır. Bunun için yapmanız gereken tek şey de oturup belirli bir seviyeye kadar İngilizce çalışmanız. YÖKDİL zor bir sınav hiç değil. O yüzden verimli ve istikrarlı çalışan adayların istedikleri puanı ya da baraj puanlarını geçeceğini düşünüyorum kolaylıkla. Peki YÖKDİL nasıl bir sınav, ne olarak karşımıza çıkıyor? Öncelikle belirtmeliyim ki birçok defa YDS'ye girdim ama YÖKDİL deneyimim çok az oldu. Bunu YÖKDİL puanımı hem yüksek almama bağlıyorum hem de YÖKDİL kullanım alanlarının çok kısıtlı olmasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Bir defa sınava girdim, istediğim puanı da aldım. Peki YÖKDİL nasıl bir sınav? Buna gelirsek, YÖKDİL adaylara alan alternatifi sunan, yani herkesin her İngilizceyi bilmesinin zorunlu olmadığı bir sınav biçimidir. Örneğin Fen Fakültesi, Edebiyat Fakültesi ya da Fen Edebiyat Fakültesi mezunu ya da mühendislik mezunları fen alanından dil sınavına giriyorlar. Onun dışında sağlıkla ilgili herhangi bir fakültede okuyan adaylar sağlıkla ilgili alandan sınava giriyorlar.
Bu iki fakültenin dışında kalan adaylar ise sosyal bölümünden sınava giriyorlar. Ben sosyal bölümünden sınava girdim ve 97,5 aldım sınavdan ilk girişte. Bunun nedeni daha önce çok fazla YDS'ye girmiş olmam. Zaten ortalama bir YDS puanınız varsa YÖKDİL'de 10 ila 15, biraz ekstrem olacak ama hatta 20 puan bazın aralığında puanınızı daha yüksek alabilirsiniz. Peki YÖKDİL'e daha önce hiç girmemiş, İngilizcesini yeterli bulmayan adaylar YÖKDİL'e çalışmak için ne yapmalı? Birinci olarak söylemek isterim ki eğer hiç İngilizce temeliniz yoksa sıfırdan direkt YÖKDİL'e girmek ve istediğiniz puanı almak istiyorsanız bu o kadar kolay değil. Çünkü bir İngilizce temelinizin olması gerekiyor. Bunu bir kurs takviyesiyle mümkün hale getirebilirsiniz. Ancak kendi başınıza bir çalışmayla ilk girişte bir aylık bir çalışmayla iyi bir skor almanız, iyi bir puan almanız mümkün değil. Eğer lisede, üniversitede İngilizce dersi gördüyseniz arkadaşlar ve yaklaşık birazcık böyle iki sınav dönemi arası kadar süreniz varsa sınava kendi başınıza düzenli bir çalışmayla hazırlanırsanız YÖKDİL'de istediğiniz puanı alırsınız. Şöyle söyleyeyim, bu adaylar ilk olarak oturup güzel bir kitap almaları gerekiyor ve bu kitabın starter bir kitap olması gerekiyor. Yani ileri seviye bir İngilizce kitabından ziyade başlangıç seviyesinde bir İngilizce kitabıyla ilk önce İngilizce bilgilerini tazelemeleri gerekiyor. Bunu yaparken de eğer YÖKDİL'e odaklı çalışıyorsanız arkadaşlar birinci olarak grameri bitirmeniz gerekiyor. Gramer derken çok genel bir ifadeyi kastediyor gibi gelebilirim bazılarınıza ama sizin YÖKDİL adaylarının özellikle yapması gereken birinci şey bütün tense, yani İngilizce'de zamanlar olarak geçen konuları bitirmeniz gerekiyor. Yani simple present, simple past, present continuous, past continuous, present perfect ve future, yani gelecek zamanları bitirmeniz gerekiyor. Will ve going to'ları. Bunun dışında modal'ları bitirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Modal'lar işte can, must, should, would gibi. Ve bundan başka olarak da söylemem gerekiyor ki size kesinlikle bağlaçları bitirmeniz gerekiyor ki gramerde bence çalışanları tek başına zorlayacak olan konular başında bağlaçlar geliyor arkadaşlar. Ancak burada YÖKDİL adaylarının dikkat etmesi gereken bağlaç türleri kesinlikle zıtlık bağlaçları. Yani although, even though, however, while ya da ne bileyim işte aklınıza gelen diğer bağlaçlar, mutlaka zıtlık bağlaçlarını bitirmeniz gerekiyor. Bu üç gramer konusunu kesinlikle çok iyi oturtmanız lazım ki bütün bir sınav boyunca çok rahat edebilirsiniz. Çalışma takviminizi ya da çalışma programınızı da bu doğrultuda oluşturmanızı tavsiye ederim sizlere. İkinci olarak gramerde çalışmamızı yaptık. Hızlı bir gramerimizi bitirdik ama kesinlikle zaman çalışmamızı yapıyoruz ki zaman çalışmalarımızda en çok dikkat etmemiz gereken konu Time yani zaman kalıpları, time expressions dediğimiz zaman bildiren kalıpları çok iyi bilmemiz lazım. Yani bir zaman kalıbı gördüğümüzde bunun hangi zamana ait olduğunu şap diye oturtmamız gerekiyor. Bunun dışında bir basic vocabulary, yani temel kelime çalışması yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu temel kelime çalışması İngilizce'de en çok kullanılan İngilizce kelimeler. Yani nasıl gittim, geldim, yaptım, ettim gibi biz Türkçe'de kullanıyoruz. Bunların İngilizceleri ya da ev, araba vesaire vesaire gibi günlük kullanımda en çok işimize yarayan kelimelerin İngilizceleri. Yani bunun için oturun size etrafınızdaki nesnelerin isimleri nedir vesaire böyle bir çalışma yapın <laughs> demiyorum tabii ki ama hani bir bakarsınız, bir kitap karıştırdığınızda işte İngilizce'de en çok bilinen günlük, yani common dediğimiz ortak yaygın kullanımda olan kelimeleri görürsünüz. Bununla ilgili bir kelime çalışması yapmanız gerekiyor ve bu kelime çalışmasını yaparken arkadaşlar lütfen eş anlamlı olarak çalışın. Yani bir kelimenin eş anlamlı olanın, yani sinonimi, hani benzerini mutlaka bilin. Çünkü sorular bunların üzerinden geliyor. Yani size nasıl bir örnek vermem gerekir? Mesela odd diye bir kelime var İngilizce'de. Tuhaf anlamına gelir. Ancak bunu odd, bizarre, peculiar diye üç tane sinonimini hemen bilmeniz gerekiyor ki seçeneklerde odd gördüğünüzde bizarre işaretleyebilirsiniz ya da peculiar işaretleyebilirsiniz ya da strange işaretleyebilirsiniz diye. Kelime çalışmanızı hep bu şekilde yapın. Ve son olarak YÖKDİL özelinde söylüyorum arkadaşlar. Bol bol çeviri çözün. Yani çünkü YÖKDİL'de 12 tane çeviri sorusu, 20 tane boşluk doldurma sorusu var. Bunlara baktığımızda 20 tane boşluk doldurmanın içerisinde bizim karşımıza zamanlar ve kelime çalışmaları çıkıyor. Bunun dışında da 12 tane çeviri, baktığımızda 32 soru. Eğer 50 puan ve üstünü hedefliyorsanız zaten 40 doğru yapmanız yetecektir size. Çeviriden soru kaçırmadığınız zaman, 20 soruluk testi olabildiğince yüksek yaptığınız zaman diğer kalan bölümlerde, yani 48 sorudan ne kadar fazla yaparsanız o kadar çok puan alırsınız. Şimdi biz eğer kelime çalışmamızı düzgün yapar, gramer çalışmamızı düzgün yapar, çeviri çalışmamızı düzgün yaparsak zaten sınavın büyük bir kısmını halletmiş olacağız. Bu arada çeviri çalışmaları ile ilgili söylemem gereken bir nokta var arkadaşlar. Biz bazen çok fazla derin düşünebiliyoruz çeviri sorularını çözerken ama bunu yapmamak gerekiyor. Yani şöyle, ilk olarak Hani Türkçe'de de cümlenin ögeleri vardır ya, öyle bir yöntem izlemenizi öneririm. Yani önce özneyi ve yüklemi tespit etmeniz gerekiyor çeviri sorularında. Zaten özneyi ve yüklemi tespit ettikten sonra birçok seçeneği, soruların 5 seçenekli olduğunu düşününce ortalama 2 ya da 3 tanesini eleyeceksiniz. 2 seçenek arasında kalacaksınız. O iki seçeneğe karar verdikten sonra da küçük ayrıntılara dikkat edeceksiniz zaten. Mutlaka böyle bariz bir hata vardır. Öyle çeviride çok zorlayıcı sorular gelmiyor. Yani 12'de 10 mutlaka yaparsınız. O yüzden hani İngilizce cümle yapısını, yani kurgusunu iyi bilmek gerekiyor. Bu da gramer demek oluyor. Ve yüklemi iyi bilmek gerekiyor. Bu da zaman demek oluyor arkadaşlar. O yüzden çeviri sorularında soru kaçırmamanızı ben dilerim. Hani çok iyi bir cümle analizi yaparsanız orada yüklemlerde, öznelerde işte vesaire hangi zaman zaten birçok seçeneği işaretlersiniz. Çevirilerde bu şekilde çalıştım. Benden size tüyo olsun bu da. Bu üçünü hallettikten sonra yapacağınız tek şey hangi alandan giriyorsanız fen, sosyal ya da sağlık, bunlarla ilgili bol bol paragraflara göz atacaksınız. İşte cümle tamamlamalara göz atacaksınız. Kelime çalışması yapacaksınız. Zaten kendi alanınızla ilgili mutlaka üniversitede bir mesleki yabancı dil, yani İngilizce görmüşsünüzdür. Eğer o notlarınız elinizde varsa oradan da kelimelere bakabilirsiniz. Ama böyle çok uçuk kaçık ekstrem kelimeler de tabii ki çıkmıyor karşınıza. Daha günlük hayata yakın, yani nasıl diyeyim, fen alanı ile ilgili gidiyorsanız işte oksijen konusu olabilir. Oksijenle ilgili, yani nasıl diyeyim, periyodik cetvelle ilgili bir okuma gelebilir mesela. Bununla ilgili bir bakın. Ya da sağlıkla ilgili gidiyorsanız nasıl diyeyim, muhtemelen işte pandemiyle ilgili bir soru çıkabilir gelecek sınavlarda. Onlara bir bakın. Sosyalle ilgili alan daha geniş. Buraya tarih giriyor, politika giriyor, teknoloji giriyor. Yani birçok şey giriyor. Hani sosyalciler ama daha zevkli okumalar ve daha çok İngilizce'de günlük kullanımda nasıl diyeyim, yaygın olan kelime kalıplarını çalışmaları gerekiyor. Yani bu şekilde bir çalışma yaparsa yeni başlayan adaylar, ben düzenli, istikrarlı ve periyodik bir çalışmanın sonucunda az önce de bahsettiğim hususlara dikkat ederlerse iyi bir puan alacaklarını düşünüyorum. Ancak bazı insanlar vardır ki kendi işlerinde yabancı bir dil çalışmayı ya da öğrenmeyi problematik hale getirmiş olabilirler. Bu arkadaşlara benim kesinlikle tavsiyem serin kanlı ve makul olmalarıdır. Bunun dışında ben imkanı olan adayların kurs takviyesi alarak sınava hazırlanmalarını daha etkili ve verimli ve hedeflerine ulaşmada daha nasıl diyeyim, garanti edici bir unsur olarak görüyorum. Bazı insanlar vardır ki kendi bireysel performansları ya da kapasiteleriyle kesinlikle iyi sonuçlar alabilirler. Ama ben genel bir konuşmadan bahsediyorum. Ve dil öğrenmeye yatkın olduğunuzu düşünüyorsanız gözünüzde büyütmeyin. Çok iyi bir kaynakla ki piyasada çok fazla kaynak var. Direkt YÖKDİL'e odaklı olarak kaynaklar var. Ben size yargı yayınlarının kaynaklarını bu konuda öneririm. Akın Dil'in kaynaklarını da öneririm arkadaşlar. Onları alarak kesinlikle YÖKDİL'e yönelik olarak sistemli, periyodik bir çalışmayla bu işi halledebilirsiniz diye düşünüyorum. Alanınızla ilgili bol bol kelime ve okuma yapmayı unutmayın. Gramerinizi sağlam tutmayı unutmayın. Bol bol çeviri yapıp soru çözün arkadaşlar. Bu işin bel kemiği biliyorsunuz gramer ve kelime. Gramer ve kelime olmadan hiçbir İngilizce sınavını geçemezsiniz. Dünyanın hiçbir yerindeki bir İngilizce sınavını geçemezsiniz. O yüzden grameriniz sağlam olacak. Gramerde zaman ve bağlaç ve modal'lar. Gramerde zaman, bağlaç ve modal'lar cepte olacak arkadaşlar. Çeviri sorularını çok iyi bileceğiz ve kelime bilgimiz mümkün olduğunca çok olacak ve bunları eş anlamlılarıyla birlikte öğreneceğiz. Benim YÖKDİL'le ilgili söyleyebileceklerim ya da tavsiye edeceklerim şimdilik bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Ayrıca kanalımdaki diğer YÖKDİL ve YDS videolarına da göz atabilirsiniz. Belki burada bahsetmediğim orada işinize yarayacak ya da yarayabilecek başka bilgiler bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.